Herkese selam. Bugün sizlerle beraber e, Minecraft'ta Craftoria'da on dokuzuncu bölümde kaldığımız yerden devam etmekteyiz. En son ben ne yapmıştım? Buraya tabii ki de yeni bir enerji kaynağı e, yaratmak konusunda kalmıştım ve termo jeneratörü yapmıştım en son daha etkili olacağı için. Çünkü jeneratörün e, şöyle bir sıkıntısı var, tamam mı? Şuradan P O A kısmı, normalde bu jeneratörlerin her biri zaten burada yazıyor, tamam mı? E, Redstone kullanıyor genel olarak. Kömür kullanıyor. Buz ve suyla da tabii ki de şey yapıyor işte. Ee, soğutma olaraktan kullanıyor bunu. İstersek su da koyabilirmişiz. Ee, Uranit bunun nasıl yakıtı oluyor normalde. Bu, bunların e, otuz altı tane yapsan, şu ortaya biri koysan cen, e, reaktör otomatik olarak zaten craftlanıyor. O konuda bir şey yok zaten. Bir saniye, şuradan bir kısmını da bir açalım şuradan. Heh. Mesela ben şu ana kadar ne yaptım? Ee, genellikle e, termojeneratörü ben nitro seviyesine yükselttim. O da tabii nasıl oluyor diyeceksiniz. Normalde yapımı zor. Nether Star artı yirmi milyon e, flux enerji istiyor. F anlamı da bu normalde. Ben bunu questlerden kopardım. Şaka yapmıyorum bak. Şu kadar quest'ten gittim nitro çıkardım. Bak şu, şu kadarcık görevden şuna yetecek kadar nitro çıktı bak. Termo nitro diyeceğim, tamam mı? Bak ne kadar istiyor normalde. Bak bir, beş, tamam mı? dokuz, on sekiz tane şuna yetecek kadar çıktı. Ve bu enerji de bu arada şey yetiyor ya, ben e, söyleyeyim şuradan bak. E, burada bir tane şey var, tamam mı? Controller normalde buradan gider. E, ah, wireless connector. Tamam mı? Ha, buna yetiyor mesela, anladın mı? Yani bayağı şunu açıp da istediğim böyle madenlere falan erişebiliyorum yani. Ben buna okeyim. Bunların stackleri doldu mu bu arada? Evet, yavaşça dolu. Şu depolamayı da yapmam lazım ama konum bu olmayacak. Ee, genel olarak. Çünkü şey yapmak istiyorum. Şöyle bir geleyim ben. Ben bunun üzerine uğraşmak istiyorum. Çünkü benim e, taş kaynağına da ihtiyacım var. E, yani şöyle diyeyim. Bu Stone Work Factory benim abi yapabilmem benim e, lazım demiştim. Ben, değil mi ben genel olarak? Ama benim şöyle bir durumum da var. E, bana şey lazım. Hangi eşyaydı lan o? Şimdi abi sen mikrofonu şuraya alayım. Benim yapacağım bir diğer şey ne biliyor musun? Şu Fluid Extractor'ları artık bir daha bir kullanmaya başlayalım. Ama şöyle bir şey de e, yapmak istiyoruz. Şurayı bir ışıklandıralım, tamam mı? Ben bunu nerede kullanayım mesela? E, burada değil de şöyle kullanmayı tercih edebilirim. Autoplacer bu arada kesinlikle içine e, şöyle diyeyim, genellikle burada şey yapmak lazım. E, içine falan placer bulunduralım ki şey olsun. Bu içinde odunlar falan olacak ya, sürekli o odunları alacak böyle koyacak, anladın mı? Mesela bunun içine odunları şöyle koyuyorum, tamam mı? Genel olarak sürekli şimdi bunu sağdıracak.
Ama biz şöyle bir şey yapacağız. Tabii ki de buraya güç vereceğiz. Neden olmasın? Veririz. Yani no problem. Yani şöyle bir şey de yapılabilir. Sıkıntı değil. Hatta şunu da kır. Tamam, şöyle bir ışık ver, daha mantıklı olur. Mesela şimdi ben bunu e, güçle çalıştırttığım için bu daha hızlı alıyor, anladın mı? Ama şöyle bir şey de var. Bir dakika, benim burada şeyim var mı mesela? Burada bir e, bakayım diyorum ama ha. Ha, eşyalar, bloklar. Sıvı da var sanki ya. Mesela burada benim e, şeyler varmış. Aa, rotate kısmı var. Bu arada şunları şöyle bir değiştireyim ama configure tamam. Şimdi ben burayı böyle bir içine bir aldırtsam zaten ucunu ayarlamaya bile gerekiyor. Bunlar zaten e, push pull modunda salla. Bunu sadece çekme kısmını yapsak zaten bu yeterince doldurur. E, sonra bunu da şey yapmak lazım. E, benim yanlışım değilse şöyle bir bir daha bir aratalım. Şurada mesela ha, latex e, şey ilerletme üniti. Bu bizde var mı ki genel olarak? Ha, aynen bak. Bizde yok. Ee, bir dakika, bu bizde olmaması demek. Benim şuradan bir kovayı alıp ondan sonra benim daha redstone'um olması gerek anasını satayım. Ha, bak görüyor musun? Bizde ne yok? Bizde fırın yok. Sorun değil. Fırın da yapılır. Bana buradan bunu elime aldım, tamam mı? Şimdi ee, brüdiller. Genel olarak bunu depolamaya gerek yok. Ben daha iyisini yapayım mı? Bunun üstüne konuluyordu galiba bu, değil mi? Ben yanlış bilmiyorsam tabii. Ee, security bot ikisi de. Ha, böyle renk mi değiştiriyor? Energy Chemical Item Wrench. Rotate empty. Rotate kısmı nasıl oluyor bu arada? Bakalım her ikisi de fill empty bot. Allah Allah. Yalnız bir şey daha diyeceğim. Şimdi burayı kırdım ama bu şeyde de olmuyor muydu sanki? Şimdi tamam. Bunda latekse falan e, dolduracağız. Şimdi bu ilerletecek ama buna güç de lazım. E, güç halledilir. O konuda bir e, sıkıntı yok e, genel olarak. Ha bak görüyor musun? Su da lazım anasını satayım. O zaman böyle bir şey yapacağım. Ben bunun içine e, benim su da yerleştirmem lazım abi. Su nasıl yerleştirir? Güzel soru. Şimdi geri geldim. Ve tabii ki de bunun e, düzenini bir kurdum. Sonra bak bunu böyle koyuyorum. Hatta istersem şöyle bir şey de yapabilirim. Hatta şunu şöyle pickaxe'e bir kır, tamam mı? Latex içerisine bunu koy. Tamam, sürekli bunu doldursun. Hatta istersem fazla custom latex'i bile ne yani bunun içine e, aktarım yani, bir sıkıntı falan yok onda da, sürekli içine falan bir atsam on altı bin atıyorsa yok saçma. E, bir de tabii suyumuz var. Su, e, suları da tabii ki de atalım.
<clears throat> Ama bunun içinde fazladan sıvı olunca ne yapacaksın? Şimdi fazlalık suyu benim e, şu şekilde benim şey yapabilmem lazım. İçine de bir şöyle bir çektirebilmem lazım ki içine bu sürekli olarak lateks yapmaya bir başlasın. Tabii şöyle bir şey de var. Ee, Industrial Foregoing'de işte. Heh. Distillation Chamber. Heh. İşte abi bana bu da lazım genel olarak. Ama bunu ne yapıyoruz abi? Bunu ee, bunları ısıtacağız. Ama içinde yeterince su varmış da. İşte içindekileri sürekli yapana kadar yani bakacağız. Hızlandırma şeyi de yok değil mi? Gerçi efektif bu ama. Ve tabii ki de Distillation Chamber istiyor. Yani daha ne istesin anasını satayım. Neyse şu elimdeki bir şöyle basiteyim bakarız. Vallahi şöyle öncelikle bunun e, craftingleri için tabii ki de benim bunu e, yapmam artık bir amaç oldu genel olarak ama şu plastik sheetlerin yapımı da o kadar zor değil. Önceden nasıldı? Şunu birleşimini yapman için e, küçükleri böyle çıkıyordu. Bunu bir dokuzlayıp bunu yapıyordu. Sonra bunu ısıtıyordu. Ama bunu da basitleştirmişler ki ben e, burasını tabii ki de beğendim. Diamond'dan tabii ki de bu lazım. E, sonra abi bende e, bucket var mı? Bucket. E, bucket. Yok. O zaman iron vardır. Tamam, diamond zaten var. Güzel. Şunu yukarı çek genel olarak. Şöyle bir on altı yap gitsin, tamam mı? Sonra biz buna ne demiştik? Ee, this, this, dissolution. Tabii nerede varsa aratmak da istemiyorum. Yok, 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 yok. Yok, ha burası. Şimdi bana sandık lazım. Sandık buralarda değil. Bu sayılıyor mu lan? Harbi şaka yapmıyorum. Bu sayılıyor mu? Bir saniye. Yanlış yazdım galiba. Ee, dur o zaman. Bu sayılıyor mu? Ebesinin e, şeyciği bu sayılmıyor anasını satayım. Ama bu normal yapabiliyorum. Oy. Neyse şöyle bir şey yapalım da. Şimdi bu okey. Ee, genel olarak. Bununla neler yapabiliyoruz? Tabii ki de bu e, bununla sıvı aracılığıyla böyle crafting işlemi yapabiliyoruz. Şu anda benim e, ihtiyacım onlar tabii ki de Mob Slaughter Factory yapacak e, şeyler bu arada genel olarak. Çünkü bunlardan Pink Slime almaya çalışacağım. Tabii ki de ne lazım ki? Ha, bunlar lazım, basit. Şimdi bunun yapımı da kolay zaten. Yani bu altın dişlinin yapımını hiç anlatmaya bile gerek yok. Altın kılıç, altın balta zaten e, biliyorsunuz böyle şeyleri. Bir de küçük e, makine frame'i var. Tabii ki bu endüstriyel makinelerin e, yapım ana taşı genel olarak. Makine case gibi düşünün. Buna da zaten e, bunu yapıyoruz. Altına redstone.
Bence bu tamam. Ama bu şöyle bir şekilde de çalışır. Genel olarak buna menzil de vermek lazım. Yani bu tekli bir şekilde çalıştıramayız. Mesela bunu ben mesela böyle sonsuz menzil de yapabilirim istersem. Ama üstüne de geliştirme yapabilirim. Şimdi benim e, bölge alanı benim üçlü saysan genel olarak. Aynen. E, bilmeme mesela bana lateks lazım anasını satayım. O zaman kadar ben lateksi ne yapabilirim? Şöyle koyabilirim değil mi? İçine lateksi aynen enjekte edecek böyle, tamam mı? İstersen bunu bağlantısı da keserim. Şimdi ben mob slaughter'ı normalde koydum. Tabi istersek bunu güçle de çalıştırtmayabiliriz. Ama yine de şöyle bir şey de e, yapmamız lazım dediğim gibi. Buna işte ne lazım? Normal menzil tier üç lazım. bin lateks istiyor. Lateksi içine böyle dolduracağım. Gidecek. Normalde şurada e, çalışacağı bölgeyi gösterdiğimde işte bu şekilde çıkıyor değil mi? İstersen menzili ebesini ikiye kadar uzatıp şey de yaparım yani. Şurayı böyle bir bıraktırıp e, nasıl diyeyim? Şöyle şu arkadaşları bir çeksem buradan, tamam mı? Genel olarak. Şöyle çektiririm. Ova, içindeki upgrade'lere bak sen. Doğru, içinde bayağı upgrade yapmıştık ya. Onun dışında şöyle bir şey yine yaparım, tamam mı? Bak sonra bunu böyle koyarsın. Genel olarak artıkları kullandığımızı artık düşünün yani. Ben de öyle diyeyim genel olarak. Mesela bunu çalıştırırım, tamam mı? Sonra şöyle bırak buraya. Ee, ya da arasına boşluk bırakalım, bilmiyorum. Şimdi ben genel olarak ne istemiştim? Ee, şöyle bir bir daha bir gelelim bak. Range e, menzili tier üç, tamam mı? Şimdi genel olarak tamam abi. Redstone böyle, tamam mı? Sonra iki tane şöyle koy. bir, iki, üç, dört. Aynen, bu ilerlemesi zaten E T S'i yazıyor. Ee, kullanımı bu şekilde yazıyor. Bu enerjisiz bu arada harbiden çalışmıyor. Ben onu söyleyeyim. Şimdi benim elime şimdi bu geçti mükemmel. Şimdi ben bunun diğer ayarlamalarını da bir yaptım zaten. Ee, genel olarak bu Slaughter Factory'den iki tür sıvı çıkacak. Böyle ya et sıvısı ya da pembe slime. Şimdi benim buradaki amacım bunu ekleyerek, tabii ki de çalışma menzili gösterecek olursam buranın hepsini yani bayağı bildiğin kapsıyor, anladın mı? Sonra ışıkları kapatalım lütfen. Teşekkür ederim. Şöyle ışıklar zaten kapandığına göre ben bu arkadaşların yani çıkması gerektiğini umuyorum değil mi? Şimdi buranın da yani malum içini de zaten göremiyoruz ama ha. Mesela bu böyle geliyor. Şimdi her biri böyle bir çalışacak mı şimdi? Ee, çalışması gerektiğini umuyorum. Genel olarak yani Mob Slaughter Factory bu değil mi? Ha doğru, bu enerjisi çalışmıyor. Ama ben şöyle bir şey yapmakta durumundayım. Ee, o cadıyı ben bir almak istiyorum, anladın mı? Yani işin kısası şöyle. Yani kardeşim gel bak şuraya. Hani ben seni ödünç alayım. Seni şurada aldım mı ben bir de?
O cadı kapsülünü ben nereye aldım? Alamadım mı cadı kapsülü? Şaka mısın sen? Ha tamam ya, almışım. Bu şeyde. Bunlar içine sıkışmış. Neyse. Ee, bu böyle kalsın abi. Şu camları da bir alayım bir yandan. Tamam mı? Şöyle bir e, koy yerine sonra. Sonra ben bunun enerjiyle çalışmasını sağlayabilir miyim? Tabii ki de sağlayabilirim. Şöyle bu. Bunları e, tabii ki de şöyle bir nonla falan. Bunu da nonla. Sonra buna inputla, tamam mı? Buna enerji gelecek mi artık? Gelmesini istiyorum. Ha. Zaten neye setli? Ha, bu za- zaten enerjiye setli. Gök gürlüyor lan. Injecton output. Ha tamam. Böyle output oldu ya şimdi. Ee, burayı kapat. Buranın şeylerini açmama gerek yok değil mi? Bak mesela iki, bir, sıfır. Ha bak sıvılar içinde akıyor ama çok yavaş akıyor. Yani çok yavaş akıyor. Akabilmesi normal mesela. Baksana şuna. Pembe iki yüz on iki, iki yüz yirmi sekiz falan bu böyle akacak. Mesela burada e, sıvı eti çok akıtıyor. Yani sıvı etle maksimum ne yaparsın diye soracak olursan. Hani burada belli şeyler var. Buildingleri var. Ha, ore yıkama niyetine kullanılıyor bu normalde. Ha, okey. Mesela Elysium şey yapabiliyorsun mesela böyle bir atıyorum ya da e, Raw Meat'in iki el versiyonunu üzmeye bir uyuşturuyorsun. Sonra bunu fermente ediyorsun. Yani ben öyle anladım. Eti fermente ediyorsun. Sonra bunu kumla gelip anasını satayım. Böyle bir toza çeviriyorsun. E, bu kadar mı yani? Başka bir şeyin yok mu? Ha, iki katı bildiğin yapıyor. E, bu dolana kadar bekle. Şimdi genel olarak ben bunu elime aldığımı düşünmekteyim. Yani bu nereden baksan bir kovalık doldu. Tamam, şimdi ben bunu elime aldım. Şimdi şöyle bir şey var. Ben bunun içindeki lateksi ben nasıl akıtabilirim diye soracak olursanız tabii ki de şöyle bir şey de yapılabilir. İçindeki lateksi anında bunun içine attırım yani, sorun değil. Yani lateksi devam ettirsin mi ettirmesin mi, yani olay bizlik bir şey, tamam mı? Lateksi alıyor yapıyor. Çünkü benim buradaki işim şeyle genel olarak, tamam mı bak. E Ha yok lan, yok yok. Bu şey girecek, dur. Abi lateks değil, şey nerede? Ha, Pink Slime bunda zaten. Elime alabiliyor muyum ben? Elime de mi alamıyorum? Tamam ya, elime aldım şunu. Gittim gerisini akıttım, sonrası geldi zaten. Şimdi bu içine mi giriyor? Bak bu aynı taktik, yine bunu yap. Tamam, içinde zaten bir şey kalmadı onun falan. Bunu böyle bir bağlantısını kes, bir alakası falan olmasın, tamam mı? Bunu koy içine. Tamam. Ee, Pink Slime var artık değil mi? Şimdi Bu Pink Slime denen arkadaşa build olarak işte ne yapılabilir? dört build'i var. iki, üç ve genel olarak e, bunu istiyorum ben. Benim bunun e, şeyine ihtiyacım var bu arada. Bunun elime alabileceğim haline ihtiyacım var. Ingot'la ne yapılıyor? Ha, yıkama fabrikası. Ha, bununla oraları yıkıyorsun da buna çok gereğim yok sanki ya. Bu iki tane veriyorken şuradaki fabrika beni fazla veriyor zaten. Yine bununla benim genel olarak ihtiyacım e, tabii ki de e, bu şekil diyeceğim ama benim şöyle bir sıkıntım da var. Gelişmiş e, makine frame ister benden değil mi? Oo, benim e, bununla benim bir işim var. E, orasını anlıyorum genel olarak. Yani bana machine e, frame vereceksin. Yani şöyle yapacak. E, yok böyle değil tabii ki de bak. bir, iki, üç, dört. Şunu bir kapat, gerisini boş ver. Şimdi bunu yap. Tamam mı? Sonra gerisi için ne istiyor? Plastik. Ha, nether brick, bir dakika. Ben nether brick var mı lan? Neyse malzemeni toparlayalım, öyle bir gelelim, ne yapalım. Nether tuğlaları nasıl ısıtacağınızı biliyorsunuz yani benim bunu anlatmam gerek yok. Şimdi e, malzemeler bence okey değil mi? Şöyle bir koyarsam. Tabii ki de ne eksikti? Tabii ki de şunlar eksik. Yani benim bunlarla zaten e, ne yapmaya çalıştığım belli. Önce şu yapılacak abi, tamam mı? Sonra buna geçişi tabii ki de benim e, Netherite Scrap da almam lazım. Aa, Antik Şövalye ya da etkilenmiş Hokle. Oo, etkilenmiş Hok. Oha, bu çok düşüyor oğlum. Bu nerede bulunur lan? Benim bunları bir kendi himayem altına almam lazım. Bunlar nasıl bulunur hiçbir fikrim yok ama. Genel olarak şunları da bir bulmaya çalışalım. Yalnız bir şey değil mi? Bunu en çok şeyde elde edebilirmişiz ha, bir şey değil mi? Mesela bununla kirli scrap yapıyorsun. Tamam mı? Sonra bu Enrichment Chamber'da çevirip bunu mu dönüştürüyorsun yani işin garipliğine gel. Nerede Enrichment Chamber? Ha, burada desen. Aa bak, enerjim yetmiyor bir de utanmadan. Bak hele. Şimdi buna yetmez de. Enerji. E bir dakika abi. Şunu çek şuradan. Tamam mı bak. Ha doğru, enerji niye yetmiyor acaba? Sonra zaten Enrichment Chamber'la dört ileri ayrıştırırsan tabii ki de bu olur. Bak bu güzel. Şimdi e, amacımız ne normalde? Buraya değil mi? Bak burası bir, üç, beş, altı, sekiz değil mi? Şimdi böyle doğru. Şimdi ben bunu teknik olarak da yapabilirsem yani şunu e, elime alabileceğim artık değil mi? Yani bunu elime alabileceğim. Tabii ki de e, bunu kaydetmişim gözüküyor. Ben nereye kaydettim lan ben burayı?
Bunu A'ya alamıyormuşum. Neyse, Allah Allah. Tamam abi. Şimdi benim gerekli gereçlerim normalde var ama işte craftlamak lazım arkadaş. Yok böyle değil de normal şöyle crafting'i al anasını satayım. Bak bunu yaptın. Tamam abi, sonra bu değil lan. Sonra bu. Buna eyvallah. Sonra bu. Tamam. Yani bu kadar bitti. Ben öyle söyleyeyim. Şimdi buna sadece enerji vermek lazım. Şimdi ben bunun yerine bir tık bir kaydırmak zorunda kaldım. Tamam mı? Çünkü buraya yeterince bir şey e, sığmayacağını düşündüğüm için genel olarak. Şimdi e, ben bunu buraya koydum. Tamam mı? Şimdi e, normalde bu normal ne yapacak abi biliyor musun? Normal bu taş yapsın. Tamam mı? Hadi Mataya Stonework Factory'dir falan. E, neysedir de bir dakika bir dakika bekle şimdi. E, normal stone'u nasıl yapıyordu böyle? Şimdi ona bir bakalım. Ha, Stonework tarifleri. Ha aynen. Önce bir cobblestone yapacak. Ee, sonra bir ısıtacak. Burayı kapat, tamam mı? Hiçbir şey böyle bir yapmasın falan. Sonra bu şey olacak değil mi? Şöyle şunları da bir enabled'la şuraya doğru itecek değil mi? Aynen bak yapıyor. Yapması için niye enerjiye gerek yok? Ben onu anlamadım. Bir de buraya daha su çek değil de push'ta mı? Ha burası nereye kalıyor? E, tamam burası kuzey kalıyor işte. Tamam abi. Ha, içine atıyor değil mi? Aynen atıyor. E, peki bunun için bir şey harcamasına gerek yok. Çünkü genel olarak içine biz materyal koyacağız daha. Aynen bak gördün mü? Sorun orada bak. Şunu kır o yüzden. Ee, ben burayı bir şöyle bir kırsam. Şöyle bir alıyorum tamam mı? Sonra burası böyle değil de e, nasıl bakması gerekiyor biliyor musun aslında? Şöyle bakacak. Bak böyle. Böyle bakacak. Şöyle bakacak. Sonra burası böyle. Bu böyle. Buraya da lav yapacağım tabi. Onu da unutmayalım tabi. Sonra gelelim enerji kısmına. Enerji kısmı biraz sancılı iş genel olarak. Yani buna zaten bu enerji dolduruyor da. Bunlara enerji kim verecek anasını satayım şimdi o da var. Enerji yani geliyorum demez arkadaşım. Bu kadar. Başka bir şey değil. Bir de bunlara da bir enerji vermek var. Şuna da enerji verdim dersen. De genel olarak. Tabii şöyle bir şey olabilir, fark etmiyor. Zaten buna enerji verdiğin için. Su da bunun içinde, tamam mı? Sonra. Ee, bunun sıvı kısmı zaten burada dersen. Ben buna sıvı kısmı nasıl içine koyacağım? Güzel soru. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, ben bu lavı da içinden tekli mi damıtabiliyorum? Şaka mı bu anasını satayım?
Şimdi bu sorun lavı tekli içinden yani damıtmamız. Yani ben lavı burada ne ile elde edeceğim? İşte ben onu bilmiyorum. Lava kısmına gel, tamam mı? Şöyle gel. Tamam mı? Lav nerede elde edilir, nerede elde edilmez. Böyle tek tek eritirsin. Böyle eline alırsın. Blaze powder. Squeezer. Ama şimdi ben bu lav olmadan e, şey yapamam bunun. E, şey otomasyonu yapamam bunun. Şey versiyonu da var normalde. Şöyle bir gelecek olursan. Netherrack otomasyonu da var. Ben bunu bu şekil falan böyle yapamam. O zaman e, geçişime şöyle bir şey yapalım. Tamam mı? Bak. Önce burası içi suyla doluyor ya. Sonra ben bunu bir de altını yani yapabilirim. O konuda bir sıkıntım olacağını çok e, düşünmemekteyim. Burası da zaten diğer kısma gelecek dersen. Ya da dur, buna gerek yok. Yani şöyle diyeyim. Şu lavı zaten içine koysam bu sürekli çalışacak değil mi? Aynen. O zaman şunu da şöyle yapayım. Tamam, bunu da aynen içine at. Enerji zaten buna götürüyor anasını satayım. Aa dur dur. Niye yapıyor? Bu yapamaz oğlum. Dur o zaman. Şöyle yap. Ee, input kısmını bunu bıraktır. Anladın mı? Aa, onda smooth taş yapıyor. O zaman dur şunu kapattır. Tamam mı? Ee, şuraya pushla. Aynen it buraya. Ya Allah aşkına ben şunu anlamıyorum. E, normal e, kabul halinde yapıyorsun. Da böyle yapayım diyorsun. Tamam mı bak. Sonra bunu... E abi ben bunu pull kısmı... Ha aynen bu çekiyor lan. Doğru doğru çekiyor bu push push. Aynen bu çekiyor. O zaman şöyle bir şey yap. Zaten bu tamam, bunu boş ver. Ya abi şimdi bu bunu yapacak, ben onu anladım da. Neyse o zaman kadar şöyle baştan alalım tamam mı şimdi. Ee, burada ısıtması mı gerekiyor? Aynen ısıtacak. Sonra bunları disable et, tamam mı? Buraya iteceksin değil mi? Aynen. İteceksin böyle, bitti ya. Hani sürekli olarak bunu tek tek ayarlamaya gerek yok. Sonuçta zaten bitti. Buraya zaten bir şey otomasyonu girecek buraya. Neydi adı? Ee, buraya lav girecek dersin. Buraya diğerini yaparım. E tamam, bu kadar bitti yani. Ee, genel olarak ne yaptık işte? Bir şey yaptık. Şurada bir otomasyon vardı işte, bu Stonework e, otomasyonu. Tamam, onunla uğraştık zaten. Başka bir şey yok. Değil mi? Bu tek tek böyle yapacak. Buna büyük ihtimal hızlandırıcı koymaya e, e, gerek yok zaten değil mi? Yani Bir saniye şimdi bu niye çalışmıyor? Ben onu anlamadım diyeceğim. Çünkü zaten Lens Miner okey. Tamam mı? Eşyalar. Ee, output mu? Aynen. Ee, output olacak böyle değil mi? Şimdi bunu da kırmasını bekleyeceğim ben üstüne. Ha aynen, ben galiba içine boşaltmadım. Ben onu anladım. Ee, bir de şöyle bir şey de yapması var. Aynen bak. İçine mi atacak bir de bunu? Place Miner T P set zaten. E tamam abi, daha ne istiyorsun buradan? E tamam, bunun setlik bir durumu da yok zaten. Aa bak olmadı bu. E tamam anasını satayım. Oğlum daha ne olacak buna? Ha input oğlum, input'tan input. Pardon, input bu. Tamam. Aynen bak bunlar yavaşça gidecek. Aynen aynen gidiyor burası, tamam. O zaman şunda bir aynı ayarı bir yapalım da kafa karışmasın. Değil mi? Aynen ya. Şunu da şöyle bir yap. Netherrack koyarım geçerim. O zaman kadar böyle. Okey. O zaman ne diyeyim, videoyu beğendiyseniz abi videoya e, like atabilirsiniz. E, kanala abone olabilirsiniz. Onun dışında başka diyecek bir şeyim yok. Bu arada ben e, şuraya da şöyle bir şey yapayım ben o zaman kadar, tamam mı? Buna da enerji de veremem ki aslında. Verilir ama. Çünkü bundan da pompalayıp bunları su verecektim de neyse olsun. Ya abicim bak. Senin ben ağzına sıçayım ya. Bir siktir şuradan. Neyse diyecek bir şey yok. Bu kadar abi. Stonework Factory yaptık. Artık buradan sınırsız maden böyle enerji verimi halinde böyle ürettirecek. Zaten enerji buradan bir geliyor falan. Ve çerezlik bir bölüm mü? Yani biraz çerezlik işimize yaradı ama maden de yapılması daha var. Yani bu şekilde böyle zaten şey yaptın işte. Ee, lateks şeyini falan yaptım. Böyle lateks fabrikası falan kurdum. Bu kadar. Başka bir şey diyemem. O zaman ee, ben burada kapatayım abi. Tamam mı? Onun dışında zaten e, diyecek başka bir şey daha yok. Onun dışında şurayı da bir yapmadan bir geçmeyeyim de yani şöyle. Ee, nasıl olur? Nasıl olur? Nasıl olur? Nasıl olur lan? Şunu bırak. Ee, burayı bir bıraktır anasını satayım, tamam mı? Sonra şu suyu altına koy. Sonra burası de böyle olacak dersin, tamam mı? Burası böyle. Şunu kır, tamam mı? Sonra bu zaten sıvıları almıyor mu? Ha oğlum böyle değil lan. Ha, tamam böyle. Burası zaten böyle değil mi? Şurayı da bir kaldır. Tamam mı?
Ee, bak bu soru. Neyse orayı hallederim ya. Amacım buraya zaten bir e, su pompalaması falan yapmakta anasını satayım değil mi? Aynen, enerji bitti burada. Neyse boşver. Şöyle ver enerjiyi. Kardeşim ne demişler, enerji geliyor mu demez, tamam. Ben burada kapatıyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize tekrardan iyi bakın diyeyim. Tamam. Hadi seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. O zaman kadar görüşürüz. Ee, bay bay. Bu kadar. <laughs>